Hani siz 1940'lardan bugüne geldiğiniz zaman işte bu tarihi veya jeopolitik konumu bilmediği müddetçe bugünü okumak çok zor olduğundan bahsettiniz.
Evet. Evet.
Yani 20 yıllık bir iktidar bu büyük tehlikeyi, devasa tehlikeyi görmüyor. Yani bir taraftan Afganlar, Suriyeliler, Iraklılar, işte Afganistanlar ve Cübbeli Ahmet Hoca, ben sevmem cemaatleri, tarikatlara çıkıp böyle Atatürk'ün kılık kıyafeti dışında kıyafet giyinenleri pek sevmiyorum. Çıktı dedi ki 1500 Selefi Derneği silahlandı dedi. Sonra da geri adım attı, korkuttular, ürküttüler.
Evet. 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 Evet.
Yani tehlikeyi aslında herkes görebiliyor.
Evet.
Yani hükümet bunu hiç mi görmüyor?
Şimdi burada şunu konuşmak lazım. Bu göç bize ne zaman başladı? Bu göç bize 29 Nisan 2011'de başladı.
Evet.
İlk göç kafilesi Suriye'den.
Suriye'den bahsediyoruz.
Evet.
Ama daha önce Irak'ı var bunun bir de.
Bunun Irak'tan bir tecrübesi var aslında. Turgut Özal döneminde, evet, 92'deki Körfez Harekatı'ndan sonra, 1.
90 yılından, evet.
Körfez Harekatı'ndan sonra da biz bunu tecrübe ettik ve 1.
Evet.
Körfez Harekatı ile ilgili de aslında ulusal güvenliğimize yönelik çok ciddi hatalar yapıldı. Irak'ın kuzeyinde çekiç güç kuvvetiyle, çekiç güç marifetiyle bir buffer zone diyebileceğimiz bir alan oluşturuldu ve orada bir Kürt siyasi yapısı aslında bize göre bir terör yapılanması, terör devletçi oluşturulmaya başlandı.
Evet, evet.
Bunu mütakiben bu terör koridor devletçi işte Suriye'nin kuzeyinden Akdeniz'e bağlanmak isteniyor.
Evet.
Buradaki siyasi hedef bu.
Terör devleti dört ayaktan birisini oluşturmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet, dört ayaktan bir tanesi Irak'ın kuzeyinde, diğeri Suriye'nin kuzeyinde.
O zaten oluştu referandumla.
Yani şu an halihazırda Irak'ın kuzeyinde böyle bir siyasi yapı var.
Evet, evet.
Ve
Yani referandumla bir devlet şeyini aldılar, uykuya yatırdılar. Diğer yapıların puzzle'ın diğer parçalarını bekliyorlar.
evet, federatif bir yapı oluştu.
Evet.
Bundan birkaç yıl önce bağımsız devlet olacağız dediler. Oysa bunları yöneten o üst akıl, efendim Atlantik ötesi yapı acele etmeyin zamanı değil dedi. Oradaki yereldeki acele edince onun ipini çekip kenara koydular.
Evet.
Ama biliyoruz ki zamanı geldiğinde onların bağımsız bir devlet olması için o çalışmalar kaldığı yerden devam edecek. Şimdi Suriye'nin kuzeyinde böyle bir yapı oluşturuluyor. Bunun adı belli mi? Bunun adı belli. YPG ve PYD. Peki bunun PKK ile bir bağı var mı? Var. İkiz kardeş. Dolayısıyla Irak'ın kuzeyinden başlayan, Suriye'nin kuzeyinde devam eden bir koridor devleti. Neyle kuruluyor bu? Terör örgütleri vasıtasıyla kuruluyor. O nedenle biz buna bir terör koridor devletçiği diyoruz. Akdeniz'e bağlayacak ve buradan Türkiye'nin güvenliğine yönelik ciddi riskler oluşturacak. İşte 2011'de Arap Bahar sürecinde aslında asıl operasyon bize göre Türkiye'ye yapıldı.
Evet, Türkiye.
Türkiye'ye yapıldı.
Evet.
O dönem Bir stratejik derinlik vardı. Kendi kendine stratejik derinlik diyen, derinliğinin stratejik olduğunu zanneden ama son derece sığ bir stratejik derinliğe sahip bir Davutoğlu vardı. Ve Davutoğlu kimle satranç oynadığını bilmeden çıktı, dedi ki efendim şöyle bir oyun planımız var. Suriye'de Esad bir gecede Esed oldu. Esed kendi insanına karşı misket bombaları kullanıyor. Evet. Biz Suriyelileri Esed'in bu zulmünden kurtaracağız ve 100 bin kişiyi ülkemize alacağız. Peki sonra ne olacak? Bu 100 bin kişiyi aldığımızda Birleşmiş Milletler'e döneceğiz ve diyeceğiz ki efendim burada bir koalisyon operasyonu yapsın, Esad'ı indirelim. Bu arada onun büyük abisi Sayın Erdoğan da burada topa girdi. Efendim biz dedi Şam'a gideceğiz, orada cuma namazı kılacağız Emeviye Camisi'nde.
Evet. Evet.
Oysa kimle satranç oynadıklarını bilmiyorlardı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri, tabii tabii estağfurullah.
100 binle başlayan, çok özür diliyorum, 100 binle başlayan bu kitlesel akın, bunu öngörmeleri gerekirdi. Eğer o az önce ifade ettiğim 70 yıllık satranç tahtasındaki oyunu, özellikle Soğuk Savaş dönemindeki oyunları bilselerdi, bunun 100 binle kalmayacağını, Türkiye'nin ulusal güvenliğe yönelik tehdit oluşturacak kadar milyonları bizim vatan topraklarımıza göndereceklerini anlayabilirlerdi ve 100 bin diye başlayan bu kitlesel akınlar bugün 9 milyona ulaştı.
Çok büyük tehdit var. Evet, evet. 9 milyon.
Biz orada hiç cuma namazı kılamadık ama 11 yıldır, 10 yıldır bütün camilerimizde Anadolu'nun, Trakya'nın, memleketimizin evet namazları kılınıyor.
Onlar bizim tüm camilerimizde ve gelip namazı kılıyorlar. Evet, sağlık ocakları, hastaneler, camiler, tüm kamu kurumlarından çok güzel de istifade ediyorlar. Yani bizim vatandaşımızın gayri safi milli hasılaya göre kişi başına düşen milli gelirinin bugün eksiye gitmesinin temelinde bu bahsettiğiniz mülteciler vardır.
Evet.
Yani görünen görünmeyen sizin genel başkanınız ve sizin de iddia ettiğiniz gibi 13 milyon mülteciden bahsediyorsunuz. Çok ciddi bir olay. Bir de o 4 milyon veya 2 milyon adresi belli olmayan, düzensiz olan, çok büyük tehlike, her an nerede patlayacağı belli olmayan her biri bir bomba gibi.
Evet.
Ve hepsi de yönetebilecek kapasitede, acziyet içerisinde olan insanlar. Bununla ilgili peki nasıl tedbir alınacak? Şimdi sizi yakından tanıyalım dedik ama öyle derinlemesine girdik ki sizi daha tam yakından tanıyamadan <laughs> konulara girdik hemen.
Evet. Evet, evet, evet.
Çok da yararlı konular.
Evet.
Bence halkımızın bunu bilmesinde fayda var diye düşünüyorum.